Yirmi üç. Mertcan Karacan. Bu odayı bu dert için mi tuttum ben? Bin küsür lirayı her ay yıkılayım diye mi? Geceleri koltuklarda sızayım ve yüzüm görmesin diye mi yastık yüzü? Ha? Çekmeceler ağzına kadar izmarit, dolaplar şişeyle doldu hepi topu üç ayda. Komşular kim bilir ne düşünür? Her Allah'ın günü de ölünmez ki. Çiçekler açılıştan beri aynı yerlerinde. Birini bile ben dikmedim. Yuh bana. Üstelik sulanmadılar bile hiç. Buna rağmen dipdiriler. Yuh bana. Bir ayrılıkta yıkıldım kaldım işte. Feleğimi şaşırttı tek başıma susması. Oysa şenlik yeriydi bir zamanlar buralar. Kalbim camlardan camlara koşardı. Şimdi bir köpekten farksızım içeride. Sahibinin ölüsü üstüne yüzü koyun uzanmış ve ağıt diye diline inlemeler dolamış. Bir köpek artık ne kadar köpekse, bir inilti artık ne kadar ağızsa o kadar. İyiyim, iyiyim ama güceniyorum. Durmadan aynı soruyu soruyorum kendime. Bu odayı diyorum, bu dert için mi?